Burası en güzel Sıbyan mekteplerinden biri evlat.
Hmm.
Recai Mehmed Efendi Sıbyan Mektebi.
Çocuklar için okul yani.
Recai Efendi bu binayı bin yedi yüz yetmiş beş yılında hastalığından kurtulması vesilesiyle hayır işi olarak yaptırmış.
Ya ne güzel düşünmüş.
Halkın hizmetine sunulan pek çok cami, mektep, çeşme, hastane, medrese ve benzeri binalar hep böyle hayırseverler tarafından yaptırılmıştır.
Hı?
Eski zamanlarda bugünkü gibi yaygın ve zorunlu eğitim yoktu.
Hı.
Devlet görevlileri ve bazı hayırseverler çocuklar iyi yetişsin diye böyle okul binaları inşa ettirirdi. Binalarla ilgili de bir belge düzenleyip okuldaki eğitimin, hocaların ve kapıcısına varıncaya kadar bütün çalışanların özelliklerini belirtirlerdi.
Hı. Hı?
Bütün masraflar yine aynı hayırseverin vakfettiği gelirlerle karşılanırdı.
Hı.